Merhaba arkadaşlar, merhaba hocam. Benim bugünkü kazanımlarım en çok üç basamaklı doğal, doğal sayıları on, yüz ve bin ile zihinden çarpar. Doğal sayılarla çarpma işlemi gerektiren problemleri çözer. Evet, merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çocuklar, bugün de konumuz çarpma işleminden devam ediyoruz. Çarpma işleminin terimlerini önce bir hatırlayalım. Çarpan, çarpan ve çarpım. Değil mi çocuklar? Bunları hatırlıyor muyuz? O zaman aşağıda küçük bir örneğimiz var. Gelin o zaman hep beraber örneğimizi yapalım. O zaman çocuklar neydi? beş ile dördü çarpacaktım. Sonra beş ile ikiyi çarpacağım, değil mi? Evet, aferin size. O zaman beş kere dört kaç oluyordu? yirmi. Evet. Elde var iki. O zaman beş kere iki on. Evet. Eldekiyle on iki. Aferin size çocuklar. O zaman burada da dört ile beş çarpacağım. Sonra tekrar dört ile beş çarpacağım, değil mi? Evet, aferin size. beş kere dört kaç oluyor? yirmi. Aferin size. Elde var iki. beş kere dört yirmi. Eldeki ikimizle kaç oluyordu? yirmi iki. Evet. O zaman biraz küçük hatırlatma yaptığımıza göre çocuklar yeni konumuza geçebiliriz. Evet çocuklar, bugünkü konumuz üç basamaklı doğal sayıları on, yüz ve bin ile zihinden çarpma, zihinden çarpmayı öğreneceğiz. Bir doğal sayı zihinden sırasıyla on, yüz ve bin ile çarpılırken doğal sayının sağına sırasıyla bir adet, iki adet ve üç adet sıfır yazılır. Evet çocuklar, burada bir küçük bir örneğimiz var. Gelin beraber örneğimizi çözelim. Burada diyor ki bir manavdaki her bir kasada on ayva vardır. Buna göre manavdaki yüz yirmi sekiz kasada kaç ayva, ayva vardır? O zaman çocuklar bu işlemi yaparsak şimdi diyor ki burada her bir kasada on ayva var diyor ve buna göre manavdaki yüz yirmi sekiz kasada kaç ayva vardır diyor. Şimdi çocuklar yüz yirmi sekiz çarpı on Eşittir. O zaman çocuklar burada onun katı olan sayı var ve burada da üç basamaklı doğal sayımız var. O zaman üç basamaklı doğal sayımızı buradaki onun katı olan sayıyla çarpıyoruz. O zaman yüz yirmi sekiz çarpı bir ne yapar çocuklar? yüz yirmi sekiz değil mi? Evet. Şimdi buradaki sıfırı da buraya ekliyoruz. O zaman cevabın, cevabımız bin iki yüz seksen oldu. Yani kasada bin iki yüz seksen ayva varmış. Evet çocuklar, örneklerle şimdi konumuza devam edelim. Şimdi çocuklar burada üç yüz otuz çarpı on mesela kaç eder diye var. Ee, burada da çocuklar onun katı ile üç basamaklı doğal sayımızı tekrar çarpacağız. O zaman nasıl olur? üç yüz otuz çarpı on ile çarparsak eşittir üç yüz otuz oluyor. Ve buradaki sıfırımızı da buraya eklemiş oluyoruz. Ve cevabımız üç bin üç yüz oluyor. Evet çocuklar, burada üç basamaklı tekrar doğal sayı ile yüzün katı olan yüzün katı ile çarpım yapıyoruz. O zaman yüz seksen altı çarpı yüz olursa burada bir ile çarpacağız çocuklar yüz seksen altıyı. Ne olur? yüz seksen altı değil mi? Buradaki çift sıfırımızda sonunu ekliyoruz. Demin dedik, demiştik ya çocuklar, yüzün katı olan sayıların sonuna iki adet çift sıfır ekliyorduk değil mi? Evet, o zaman aşağıdaki örneğimize devam edelim. Burada ise çocuklar binin katı olan sayı vardır değil mi? Burada da üç basamaklı doğal sayımız var. yüz beş çarpı bin. Demin ne demiştik çocuklar? biri üç basamaklı doğal sayı ile çarpıyoruz. Evet, sonra sonuna da binin sonunda kaç tane sıfır var çocuklar? üç tane, değil mi? Evet, üç tane sıfırımızı da buraya ekliyoruz. O zaman şimdi çocuklar bu soruları isterseniz siz videoyu durdurup kendiniz de yapabilirsiniz.
O zaman çocuklar diğer örneğimizle devam ediyoruz. Burada iki basamaklı
Okay. Mhm.
kırk ile yüzü çarpıyoruz. O zaman cevabımız ne olurdu? Evet çocuklar, kırk olurdu. Artı yüzün de katı olduğu için buraya iki sıfır da ekliyorduk. Sonra çocuklar diğer örneğimizde elli ile onu çarpıyoruz. Evet, şimdi burada da bir ile çarpıyoruz. Sonra da sıfırı ekliyorduk, değil mi? Evet, buradaki sıfırı da ekliyoruz. Evet. Çarpı eşittir. Çocuklar altmış altı ile biri çarpıyoruz. Kaç yapıyordu? altmış altı. Evet, buradaki üç sıfırımızı da sonuna ekliyorduk. Evet çocuklar, şimdi tekrar alıştırmalarımız ile dersimize devam ediyoruz. Burada diyor ki çocuklar, tablodaki çarpım işlemlerini zihinden çarparak doldurunuz diyor. Değil mi çocuklar, ne demiştik? on kat olanların sonuna bir tane sıfır, yüzün katı olanlar iki tane sıfır ve binin katı olanlara da üç tane sıfır ekliyorduk, değil mi? Evet, aferin size. O zaman çocuklar burada ne yapıyorduk? yüz beş ile biri çarpıyorduk. Ne oluyordu? yüz beş. Aferin size. Buradaki biri de bir sıfırı da buraya ekliyoruz. Evet, burada nasıl oluyor? Evet. Ne oluyordu? üç yüz on çarpıyoruz. üç yüz on. Tekrar buraya da bir sıfırımızı da ekliyorduk. Evet. dört yüz biri bir ile çarpıyoruz. Aferin size. dört yüz sekiz. Hmm, tekrar ne yapıyorduk? Sıfırımızı da buraya ekliyorduk. Evet, o zaman altı yüz seksen bir çarpı bir ne yapıyordu? altı yüz seksen bir. Ve aferin size, sıfır da ekliyorduk. O zaman çocuklar tekrar bakın, burada çift sıfırımız var. O zaman yüz ile Çarpım, yüzün katıyla çarpım yapıyorduk. O zaman yüz beş çarpı bir ne yapıyor? yüz beş. Evet. Buradaki çift sıfırımızı da sonuna ekliyorduk. Sonra burada da aynen öyle. üç yüz on oluyordu. bir ile çarpınca çift sıfırımızı da ekliyoruz. Sonra evet, dört yüz sekiz bir ile çarpınca değil mi? İki tane de sıfırımızı ekliyorduk. Sonra tekrar evet altı yüz seksen bir çift sıfırımızı da ekliyoruz. Sonra çocuklar tekrar burada da üç tane sıfırımız olduğuna göre evet üç tane sıfır ekliyoruz değil mi? Aferin size. O zaman yüz beş ile bir çarpıyoruz. Kaç oluyordu? yüz beş. Aferin size. Sonra da üç sıfır bir iki üç sıfırımızı ekliyorduk. O zaman üç yüz biri ve üç yüz onu tekrar üç, bir ile çarpıyoruz. üç yüz on ve sonuna iki, üç tane sıfır ekliyorduk. dört yüz sekiz bir ile çarpıyorduk. Evet, dört yüz sekiz. Sonra da üç tane sıfır ekliyoruz. altı yüz seksen bir bir ile çarpıyoruz. altı yüz seksen bir. Evet, sonuna da üç tane sıfır ekliyoruz. Aferin çocuklar. O zaman şimdi ikinci örneğimize geçelim. Şemalarda belirtilen işlemleri zihinden yapınız. Kutucuklara uygun sayıları yazınız diyor. O ne kadar da güzel bir oyunmuş. Oyun olarak düşünelim çocuklar bunu ve çarpım işlemini yapalım. O zaman yüz elli altı on ile çarpıyoruz. Demin neydi çocuklar? Buradaki bir ile yüz elli altıyı çarpıyorduk. Ne oluyordu? Evet, yüz elli altı. Buradaki sıfırı da ekliyorduk. Aferin size. O zaman sekiz yüz seksen. Bu da yüzün katı olan değil mi? Evet. O zaman sekiz yüz seksen. Burada ne var? Çift sıfırımız var. Onu da ekliyoruz. O zaman çocuklar burada da altı yüz on beş çarpı bin. Neydi? altı yüz on beşi bir ile çarpıyorduk ve sonra üç sıfırımızı ekliyorduk, değil mi? Evet.
üç. Evet çocuklar. O zaman çocuklar yeni konumuzla dersimize devam ediyoruz. Çocuklar bu sefer problem çözmeyi öğreneceğiz. O zaman tüm problemlerde olduğu gibi çarpma işlemi gerektiren problemlerde de öncelikle ne yapmamız gerekiyormuş çocuklar? Problemi anlayacağız. Plan yapacağız. Sonra planı uygulayacağız. Sonra da değerlendirme yapacağız. Bu basamakları kullanmamız daha doğru olacaktır. Her problemde olduğu gibi çocuklar ilk önce bu basamakları kullanırsak problemimizi daha kolay çözebiliriz. O zaman bakalım burada bir tane problemimiz var. Çocuklar burada diyor ki saatteki hızı yüz on yedi kilometre olan bir motosikletle yedi saatte kaç kilometre yol gider? Burada ilk önce problemi anlamamız lazım. Değil mi? Evet. Burada ne diyor? Saatte hızı yüz on yedi kilometre. O zaman yüz on yedi olan motosiklet yedi saatte kaç kilometre gider? O zaman yedi ile çarpıyoruz. yedi kere yedi kaç çocuklar? Aferin size. kırk dokuz. dokuz, kırk dokuzun dokuzunu yazıyoruz. dört elde. yedi kere bir yedi. dört daha on bir oluyor. Burada tekrar elde var bir. yedi kere bir yedi. Eldeki birimizle ne oluyor? sekiz. O zaman saatte kaç kilometre yol gidermiş? sekiz yüz on dokuz. Evet. Aferin size. O zaman çocuklar devam edelim. Bir çiftlikte altmış sekiz koyun, yüz on beş tavuk, yetmiş altı at vardır. Bu çiftlikte hayvanların ayak sayılarının toplamı kaçtır? O zaman çocuklar diyor ki burada altmış sekiz, yani koyun diyor. Koyunda kaç ayak vardı çocuklar? dört, değil mi? Evet. O zaman bunu dört ile çarpıyoruz. sekiz kere dört otuz iki. Ay pardon. iki olacak çocuklar. Yani üçümüz elli.
dört kere altı yirmi dört. Buradaki üç ile eldeki üçümüz de kaç oluyordu? yirmi yedi. O zaman tekrar yüz on beş çarpı tavukta kaç ayak var çocuklar? iki. Evet. O zaman yüz on beş iki ile çarpıyoruz. iki kere beş on. Evet. bir elde. Eldemiz var. iki kere bir iki. Eldemizde üç. iki kere bir iki. Aferin size. O zaman yetmiş altı da at varmış. yetmiş altı. O zaman çocuklar atta kaç ayak vardı? Evet, dört. O zaman altı kere dört kaç oluyordu? altı kere dört yirmi dört. Evet. dördünü yazıyoruz. Elde var iki. dört kere yedi yirmi sekiz. Elde var iki. O zaman kaç oluyor çocuklar? otuz oluyor. Aferin size. O zaman şimdi bizden bunun toplamını soruyor, değil mi? O zaman üç yüz dört iki yüz otuz iki yüz yetmiş iki olarak topluyoruz. dört ile ikiyi topluyoruz. altı, yedi, ne oluyordu? on. Evet, elde var bir. beş, yedi, buradakiyle sekiz. Aferin size çocuklar. O zaman toplam sekiz yüz altı ayak varmış, değil mi? Evet, aferin size çocuklar. Şimdi yeni örneğimize devam edelim. on beş katlı bir apartmanın her katında sekiz daire vardır. Her dairede beş oda olduğuna göre bu apartmanda kaç oda vardır? O zaman çocuklar burada diyor ki on beş katlı bir apartmanımız varmış. Evet. Her katında sekiz daire varmış. O zaman ne yapıyoruz? sekiz ile çarpıyorduk, değil mi? Aferin. sekiz kere beş kaç oluyordu çocuklar? Evet, kırk. Elde var dört. sekiz kere bir sekiz. dört ile on iki.
Evet, o zaman diyor ki sonra her dairede beş oda olduğuna göre diyor. Yani yüz yirmi, yani çarpıyoruz beş ile. sıfır, beş kere beş çarpı iki, evet on. Yani elde var bir. beş kere bir, beş, eldemizde var burada ve altı. Evet, cevabımız altı yüz. Demek ki altı yüz tane oda varmış. Evet çocuklar, diğer örneğimize geçelim. Bir sinema salonunda on yedi sıra, her sırada yirmi iki koltuk vardır. Salonda toplam kaç koltuk vardır? Evet. O zaman çocuklar ne yapıyorduk? on yedi sıra ve yirmi iki koltuk var diyor. O zaman on yedi çarpı yirmi iki. Değil mi? Evet, aferin size. yedi kere iki kere yedi, on dört. Evet. dördünü yazıyoruz. Bir eldemiz var. iki kere bir, iki. Burada eldemizle üç. Aferin size. iki kere yedi, tekrar on dört. Evet, dördü yazıyoruz. Evet, bir de eldemiz var. iki kere bir, iki, eldemizle üç. O zaman dört. Evet, bunları da topluyoruz. yedi ve üç. Demek ki çocuklar sinema salonunda üç yüz yetmiş dört koltuk varmış. Şimdi evet çocuklar, son sorumuzla dersimize devam ediyoruz. O zaman beşinci sorumuzda burada diyor ki Ahmet soru bankası kitabından on üç gün boyunca günde yirmi beş soru çözüyor. on yedi gün boyunca da her gün otuz soru çözüyor. Ahmet toplamda kaç soru çözmüştür? Evet çocuklar, o zaman burada ne yapıyorduk? Evet, yirmi beş çarpı on üç. Evet, üç kere beş ne yapıyordu çocuklar? on beş. Evet, aferin size. Elde var bir.
üç kere iki altı. Eldemizle kaç oluyordu? yedi. Evet. beş kere bir beş. bir kere iki iki. Evet. O zaman beş ne oluyordu? on iki iki bir daha eldemiz var ve üç oluyordu. Aferin size. O zaman burada da diyor ki on yedi gün boyunca da otuz soru çözmüş. O zaman otuz çarpı on yedi. yedi sıfıra çarparsak ne olur? sıfır olur. yedi kere üç kaç çocuklar? yirmi bir. Evet. bir kere sıfır kaçtır? sıfır. üç kere bir üç. Aferin size. sıfır bir. Bunları topluyorduk çocuklar. Ve üç ile ikiyi toplayınca beş. Evet. O zaman şimdi çocuklar ne yapıyorduk? beş yüz on topluyorduk. üç yüz yirmi beş. O zaman beş, üç, sekiz. Ahmet toplamda sekiz yüz otuz beş soru çözmüştür. Evet çocuklar, bugünkü konumuzun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.